Efendim sevgiler ve saygılar. Şimdi bu çekeceğim video biraz uzun sürüyor. Tabii günümüz şartlarında insanların sabrı olmadığı için, her şeyi hızlı tükettikleri için belki de seyretmeyeceksiniz. Belki şöyle bir bakacaksınız. üç beş kelimeden sonra dönüp gideceksiniz. Ayıp olmasın diye de belki de bir tık tık atacaksınız. Hiç önemli değil. Ee, benim adetim değildir böyle kitap çekeyim, kitaptan bir şey okuyayım ama öyle bir yazara tosladım ki kafamı kaldıramadım. Yani acayip bir yazar. Bugüne kadar birçok öykü okumuşumdur, öykü yazarı tanımışımdır ama Yalçın Tosun benim hayatımda önemli bir yer aldı. Ee, üç kitabını bitirdim. Dokunma Dersleri, Anne, Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler, Peruk gibi Hüzünlü. Son kitabını saklıyorum böyle, pamuklara sardım, okumak istemiyorum. Öyle bir şey. Neyse ben şimdi size ondan yine Anne, Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler kitabından bir hikaye okumak istiyorum. Bu hikaye e, dozajı nasıl diyeyim size bir tık güzel. Yani Selim'i okumuştum size. Selim pembe, bu biraz daha karaya doğru gidiyor. İnşallah umarım beğenirsiniz. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Öykümüzün adı Aterina. Evet, giriyorum. Babaannemin günlüğünü bulduğumda ne yalan söyleyeyim çok da heyecanlanmamıştım. Öleli daha üç gün olmuştu. Annemle ondan kalanları düzenlerken kimseleri yanına yaklaştırmadığı komodinin anahtarını bulamadığımız için kırarak açtığımız çekmecesinde o eski defteri öylece yatarken bulduk. Siyah bir deriyle kaplanmış bu defterin sayfalarını şöyle bir çevirdiğimde bazı cümleleri Fransızca yazılmış günlük sayfalarıyla karşılaştım ve defteri bir kenara bıraktım. Aklım babaannemin zümrüt broşundaydı. Hiç görmediğim ama herkesin bahsettiği babasının hediyesi olan zümrüt broş. Tüm aramalarımıza rağmen broşu bulamadık. Bir sürü kehribar kolye, hepsi bu. Neden bu kadar kolye almış, neden bunları bize hiç göstermemiş diye düşünürken sıkıldık ve aramayı bıraktık. Annem giysileri toplayıp dağıttı. Nem kokan tüm eşyayı da eskiciye verdik. Defteri çıkarken yanıma aldım. Eve döndüğümüzde babam elinde bulmacasıyla koltuğuna yayılmıştı. Annem hep yaptığı gibi dokundurdu babama. Ah Mesut, tam adını bulmuşsun. Hiçbir şey mutluluğunu bozamaz değil mi? Sanki benim annemdi. Biraz da sen ilgilensen ya bu işlerle. Babamın gözlerinden hiç görmediğim bir bakış geçti. Annem anında sustu.
O gece garip bir rüya gördüm. Babamla güneşli bir günde çarşıda dolaşıyorduk. O hiç görmediğim kadar genç, takım elbiseler içinde, bense onun elinden tutmuştum, yürüyoruz. Bir an geçiyor, hastane odasında doğum sancıları içindeyim. Nasıl sonsuz bir acıma hissi. Elime bir oğlan çocuğu veriyorlar. Bense delirip bağırmaya başlıyorum. Aynı o, aynı o. Oğlanın yüzü babam. Hem de sakallı bıyıklı. Babamı doğuruyorum rüyamda. Çok da yaşlı halini hatta. Buruş buruş olmuş bir yüz, bebeklikten değil ama yaşlılıktan. Sabah kendime gelmem kolay olmuyor. Okula gitmek için hemen evden çıkıyorum. Aklımda babaannemin zümrüt broşu ve gördüğüm garip bir rüya duruyor. Yiyecek bir şeyler almak için kantine gidiyorum ve çantamda cüzdanımı ararken babaannemin kara kaplı defteriyle karşılaşıyorum. Bir merak düşüyor içime ve okuyorum. on bir Haziran. Bugün bir kolye daha aldım sirkeciden. Bununla on üç oldu. Uğursuz sayı. Keşke bir tane daha alsaydım. Adı Marco'ymuş. Babası seslenirken duydum. Kocaman kara gözleri var. Bana pek bakmıyor sanki. Anlamış mıdır acaba? Bir insan neden durmadan kehribar kolye alır ki? Dokundu mu parmağıma paketi verirken? Bana mı öyle geldi yoksa? Anlamadım. Bugün kırk iki gün oldu. Babam bir aydır Nice'te. Bugün yarın gelir. Belki bir mucize olur da gelmez. Titanic bile batmamış mı? Ama Akdeniz'de ne gezer buzdağı? yirmi beş Ağustos. Pazar öğleden sonra ben aceleyle Necla'lara gidiyorken çarpıştık. Biraz üstüme geldi aslında. Çok doğal bir çarpışma sayılmazdı. Parlayan sihirli bir zamandı. Sanırım kiliseden çıkıyordu. Şaşkın bir gülümseme vardı dudaklarında. Hiç durmadım. Bu bol giysilerin içinde ve bu şişmiş yüzle beni tanıması bir mucize. Ama sürekli kehribar kolye alan bu kızı tanıdı işte. Gülümsemesi ele verdi onu da. Esmer, yüzünde beyaz dişleriyle bir erkekti. Cebimde bir mektup koymuş, eli de çabuk büyümeye başlayan bebekle beraber karnımda ya da bana öyle geliyor. yirmi yedi Ağustos. Akşam babama bebeği söyledim. Kıllarla dolu yüzünde herhangi bir dalgalanma olduğumu anlamadım. Bakarız bir çaresine dedi, babacanlığını zorlamadan. Bakarmış çaresine, öyle dedi. Necla ile ağladık. Bazen babamı öldürme planları yapıp vakit geçiriyoruz. Necla'yla. O aç köpeklere verelim diyor. Ben bir türlü zehirler sayıyorum kendimce. Sonra uzun uzun ağlıyoruz. Birbirimize sarılarak. Necla da olmasa. bir Eylül. Mektubuna cevap verdim. İçine babamın Fransa'dan getirdiği parfümden damlattım. Ucunu da yaktım mektubun. Bunları yaparken karnımdaki bebeğin var olmadığını hayal ediyorum. Babamın aslında babam olmadığını, beni kaçırıp bir adada hapsetmiş bir korsan başı olduğunu düşünüyorum. Marco ise tek gözlü ama iyi kalpli bir korsan. Beni kurtarması için her şeyimi vereceğim kara gözlü, cesur, sevecen korsanım benim. üç Eylül.
Üşüyerek sokuldum. Kokusu burnumda. Çıkarınca belime sıkı sıkı sardığım çaputları anladı gebeliğimi. Bebekle ilgili hiçbir şey sormadı. Sigarasından uzun uzun nefesler çekti sadece. Birden kaçalım dedi. Kaçmak. Neden hep kaçar zor durumdaki sevgililer? Ya da neden korkar hep birisi? Ama korkmadık mı? İkimiz de kaçmaya karar verdik. Zümrüt broşumu satıp yol parası yapacağız. Biraz da onun birikmişi varmış köşede. İtalya'ya götürecekmiş beni. Büyük babasının yanına. Orada birlikte balıkçılık yapacaklarmış. Bir müddet onun evinde oturacakmışız. Sonra kendi odamızı kiralayabilirmişiz. Hem İtalyanca çok zor bir dilde değilmiş. Fransızcam sayesinde altı aya kalmaz onu da öğrenirmiş. Esmer göğsüne uzanmış yüzünü izlerken ben sakin sesiyle anlatıyor tüm bunları sevimli korsanım. Masal sonuna dalmış bir huzurla uyuyor sonra. Bir inanabilsem bütün bu olanlara. dört Eylül. Marco'nun kaçış teklifini düşünüyorum. Aslında çoktan kabul ettim ama sonrasında neler olacak diye düşünmeden edemiyorum. Necla gideceğim diye çok üzülüyor. Bana da kızıyor. Marco'ya hemen güveni verdim diye. Sahi ya bebeği sorarsa, sonra ya değişirse birdenbire, babası kim bunun, al piçini de git derse, ya aşkı biterse. Tüm kolyelerimi taktım üst üste. Aynanın karşısında ağladım. İçim dışım çıksın istiyorum. Ters düz olayım. yedi Eylül. Sabah Necla'lara gidiyorum diye çıktım evden. Gelmedi. Karaköy limanına gittim hemen. Üç saat bekledim. Gelmedi. Ellerim koynumda dolaştım durdum. Gelmedi. Yanaklarım yanıyor. Eve dönmeliyim diyordum. Gelmedi. Bir öğürtü sonra tramvayda bayılmışım. Ayılttılar. Gelmedi. Babam büyük planlardan bahsetti. Şu yanında çalışan Kambur Ersin'le evlendireceklermiş beni. Günahından böyle kurtulacak aklı sıra. Bebek dedim, hallettim düşünme sen bunu. Pis pis sırıttı. Satacaktık bu lanet broşu. Parasıyla İtalya'ya. Gelmedi. yirmi dört Ocak. İki hafta önce doğurdum. Bakamıyorum yüzüne. Ersin bir kadın buldu, sütü de varmış. Sormuyor babası kim bu bebeğin diye. Bir öğrense anlaşmayı bozar mı acaba babamla? Bazı geceler beşiğinin yanına gidip geri dönüyorum. Babam çok seviyor bebeği. Hiç sahip olmadığım oğluma kavuştum diyor. Adını da o koydu. Mesut. Bir de Necla geldi akşam. Marco'nun Darya adlı bir kızla evlenip İtalya'ya göçtüğü haberini getirdi. Ben sana demiştim dercesine baktıysa da ben fark etmedim. otuz bir Ocak. O lanet broşu denize attım bugün Karaköy'den. Broş süzülürken dibe doğru parıldayan gümüş renkli pullarıyla bir Aterina belirdi berrak suda. Yavaş yavaş yüzeye çıktı. Yan yatarak öylece süzüldü durdu. Ölümünü kıskandım sonra. İnce bir yağmur başladı sık adımlarla eve doğru yürüdüm. Defter elimden düştü. Bir anda yanaklarım alevlendi. Beynim dağılacak sandım. Dağılmadı. Rüyamdaki broş buruş buruş haliyle babam aklıma geldi.
Evet, döndüğümde annem pek sevinçliydi. Kehribar kolyeleri de satmış. Mesut diyor, kolyelere bayağı para verdiler. Zaten babaannemin bunları taktığını hiç görmemiş. Çok akıllılık etmiş hepsini satmakla. Babam yine oralı olmadan her zamanki koltuğunda bulmacasıyla uğraşıyor. Ansızın beni fark ederek soruyor sonra. Neydi kızım gümüş balığının öbür adı? Neydi kızım gümüş balığının öbür adı? Sevgilerle.